Teşekkür ediyoruz. Evet, biz Gülperi Hanım'ı bırakmıyoruz. Gülperi Hanım ekibinle Aralık ayında öyle bir çalışma yaptı ki, yani bilgisayarlar dahi onun hızına yetişemedi. Hatta onu konuştuk, biz kendisini tebrik ettik. Soaring oldu diye. Fakat ekran çıktısı alınırken bu ekrana yansımamış. Tabii yansımadığı için de biz bunu bir sonraki Success Day'de gerçekleştiririz diye planlıyorduk. Fakat Gülperi Hanım dedi ki ben iki bin on yılına, iki bin dokuz yılında bitirdiğim için iki bin on yılına herkesin huzurunda Soaring olarak girmek istiyorum. Kendisini Soaring olarak rozetini ve kurdelasını takacağım. Hep birlikte kendisini tebrik ediyoruz. Tabii bu arada bakın çok güzel bir şey gördünüz. Hem Soaring oldu hem araba planını aldı. Esasında kar paylaşımını da zannediyorum yetişememişti. Kar paylaşımını da kazandı. Dolayısıyla kendisini çok büyük alkışlarla tebrik ediyoruz. Ve bakalım bize neler söyleyecek.
Yine karşınıza çıkacağımı söylemiştim. Ee, ben on dört yaşında bir kızım var benim. Bu kadar yoğun bir çalışmaya katılmadan önce kızımla bir anlaşma yapmıştım. Dedim ki çok çalışmam gerekiyor ve ikimizin hayallerini, ikimizin geleceğini garanti altına almam için senin de fedakarlık yapman gerekiyor demiştim. Gerçekten e, helal ekmek deriz ya, hepimizin inancı ve yaşantısı bir bütündür. Biz inanan insanlarız. Ben kızıma bunu söylediğimde anneciğim seni ayda kaç saat görebilirim demişti bana. Gün bile değildi. Azerbaycan'da on bir aydır çalışıyorum. Toplam kızımı gördüğüm on bir ayda kızımı gördüğüm gün sayısı yirmi sekiz gün. on bir ayda yirmi sekiz gün kızımı gördüm. Çok zordu benim için. Ama ikimizin geleceği için bu çok önemliydi. Onu çok özlüyordum. Çocukları gördüğümde, tanımadığım çocukları gördüğümde Azerbaycan'da onları seviyordum. Onlarla kızımın hasretini gidermeye çalışıyordum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten hayatta bir şeyleri elde etmek istiyorsanız fedakarlık yapmanız gerekiyor.
Burada çalışmadan para kazanmayı düşünen insanlar varsa burası doğru bir yer değil. Forever Living çalışana emeğinin karşılığını veren bir firmadır. Bunu üzerine basa basa söylüyorum çünkü ben daha önce çalışmış olduğum firmada emeğimin karşılığını alamadığım için buraya geri döndüm. Bu çok önemli bir şey. Lütfen başka yerleri denemeyin diyorum. Bu sadece benim nacizane tavsiyem size. Çünkü çok allayarak pullayarak geliyorlar sizin karşınıza. Sözler veriyorlar ve bu sözlerin hiçbirisi tutulmuyor. Sizi sektörün içine alıncaya kadar her şey orada anlatılıyor. Ondan sonra canım isterse deniliyor. Bu noktada Forever'da böyle bir şey yok. Her şey yasa, kural ve şirket ilkeleriyle anlatılır. Bununla birlikte kızıma soaring oldum dediğimde e, eminim anneciğim çok iyi bir kariyerdir ama artık benim sabrım kalmadı dedi. Dedim ki safirlik var ama dedim ona. Dedi ki e, görüyorum ki dedi anne sizin işinizin sınırı yok. Benim yedinci sınıfa gidiyorum, lisem var, üniversitem var. Ben okulu bırakayım, seninle birlikte çalışmaya başlayayım o zaman dedi. Şimdi burada da tabii düşünülmesi gerekiyor. Şimdi artık inşallah bundan sonra Türkiye'de çoğunlukla çalışacağım. Artık kızıma söz verdim çünkü sonrakilikten sonra döneceğim için. Burada gerçekten e, ekibime ve benim için ekip arkadaşı olarak ve bir insan olarak sponsorum Ercan Doğan'a yapmış olduğu, göstermiş olduğu fedakarlık ve çalışkanlık, destek için kendisi benim sponsorumdur. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum ben. Birlikte bu yola çıktık. Beraber bu başarıyı elde ettik. Ve e, hepinize başarılar diliyorum. Kesinlikle vazgeçmemenizi tavsiye ediyorum. Vazgeçmeyin. Nasıl yapılmayacağı tembellik ve ön yargı. İki sırrı var. Ön yargılıysanız ve tembelseniz yapamazsınız. Ama tembelseniz çalışmayı öğrenebilirsiniz. Çalışabilirsiniz. Bu da vazgeçmeniz için bir sebep değil. Ön yargılıysanız ya bu kadar insan yapıyor, ben de yapabilirim demelisiniz diyorum. Çünkü geleceğin iş sektörü network marketing e, sistemi. Hepinize başarılar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim. Görüşmek üzere.